Cesurlar Hareketi'nin değerli üyeleri, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Mübarek Ramazan ayının hepimize sağlık, mutluluk, huzur, bolluk, bereket getirmesini diliyorum. Ben Aydın Milletvekili aday adayınız Tuğçe Canpolat Yılmaz. İYİ Parti Aydın kurucu üyesiyim. Partimiz kurulduğundan beri yönetimde çeşitli görevlerde bulundum. Hepimizin ortak sevdası, gökyüzünün altındaki en güzel yeryüzü olan Aydın'ımızda yaşıyorum. Hayatımı topraktan kazanıyorum. Sizin içinizden biriyim ve çiftçinin sesi olmaya kararlıyım. Bildiğiniz üzere 14 Mayıs'ta genel seçimlere gidiyoruz. Partimiz demokratik ilkelere verdiği önem gereği milletvekili adaylarının belirlenmesini siz değerli üyelerimizin katılımıyla yapacak. Çok kıymetli Aydın hemşehrilerim. 1 Nisan Cumartesi günü saat 9 ile 17 arasında oy kullanma işlemi yapılacak. Sizden ricam sandığa gittiğinizde oyunuzu Tuğçe Canpolat Yılmaz adına kullanarak bana destek vermeniz. Çok kıymetli zamanınızı ayırıp sandığa gideceğiniz için şimdiden çok teşekkür ederim. Desteğiniz gücüm olsun, kazanan Aydın'ımız olsun. İYİ Parti Aydın Milletvekili Aday Adayı Tuğçe Canpolat Yılmaz. Kazanacağız, az kaldı.